Merhaba sevgili dostlar. Bu videoda size Xiaomi'nin akıllı saatlerinden bir tanesi olan Mi Band altı serisine beğendiğimiz bir fotoğrafı bu saat içerisinde arka plan olarak nasıl ayarlayacağımızı göstereceğim. Daha önce kanalımda hatırlarsanız akıllı saatlerimizi telefonlarla eşleştirmeyi nasıl yaptığımızı, bağlanmayan telefonları nasıl bağlayacağımızla alakalı bir videom vardı. Sağ üst köşedeki karttan da o videoyu izleyebilirsiniz. Bu videoda da biraz önce dediğim gibi Mi Band altı serisinde beğendiğimiz bir fotoğrafı arka plan olarak nasıl kullanacağız, temada nasıl bunu göstereceğiz, uygulamalı olarak size göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Evet sevgili dostlar, yeniden merhaba. Şimdi akıllı saatimiz telefonumuza bağlıyken telefonumuz üzerinden neler yaptığımızı uygulamalı olarak size gösterelim. Şöyle sizi telefon ekranına alalım. Evet sevgili dostlar, şimdi yapacağımız şey ilk önce telefonumuz üzerinden Mi Fitness programımızı açıyoruz. Telefonumuz akıllı saate bağlı olduğu için buradan alttaki cihaz sekmesine tıklayalım. Şöyle telefon ekranını da size göstereyim. Şu şekilde ayakta durmadığı için kılıftan şöyle tık çıkarıyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu an ekranımız bu şekilde görünüyor. İlk önce şöyle bir senkronize edelim bakalım. Bilgiler başarıyla senkronize edildi diyor. Şimdi burada yapacağımız şey şu. Ekrandan ilk önce bileklik ekranları yönete tıklıyoruz. Burada hali hazırda bulunan internet üzerindeki çevrim içi temaları bize gösteriyor. Burada hoşunuza giden bir tema varsa istediğinizi tema, telefonunuza uygulayabilirsiniz. Bu videodaki konumuz kendi beğendiğimiz arka plan fotoğrafını akıllı saatimize uygulama olduğu için yapacağımız şey en üstteki şu özel butonuna tıklıyoruz. Burada arka plan olarak ekleyeceğiniz görsele göre saatin konumunu seçeceğiz. Ben bu videoda beğendiğim arka plan fotoğrafı olarak gün batımı fotoğrafını seçeceğim için şu benim için daha uygun olarak görünüyor. Şöyle galeriden size ekleyeceğim fotoğrafı göstereyim. Bu fotoğrafı saatimin arka planına uygulayacağım. Bunun için dikkat ederseniz üst bölüm açık renk, alt bölüm koyu renk. Saat kısmını alt bölüme koyacağım. Üst bölümde de güneşin batışı ya da güneşin doğuşu görünecek şekilde ayarlayacağım. Bunun için tekrar Mi Fitness programımızı açıyoruz. Dediğim gibi Custom Dial beş bölümüne tıklıyorum. Otomatik olarak telefonumuz üzerine geliyor. Burada saatteki arka plana eklediğimiz fotoğraf üzerinde saatin rengini belirleyebiliyoruz. Koyu renk arka plana nazaran beyaz daha ideal olduğu için şu şekilde beyaz bırakıyorum. Daha önce ben bunu arka plana eklediğim için şu şekilde görsel oluştu. Burada siz özel fotoğrafı tıklayarak istediğiniz fotoğrafı ekleyebilirsiniz. Videonun biraz önce de göstermiş olduğum fotoğraf şuydu. Bunu ekliyorum. Görmüş olduğunuz gibi ekranda bize saatte görmek istediğiniz bölgeyi soruyor. Bu şekilde sağa sola götürerek görmek istediğimiz bölümü ayarlıyoruz. Şu şekil güzel duruyor. Fotoğrafın konumunu ayarladıktan sonra alttaki devam et butonuna tıklıyorum. Üstten yazı rengini hiç ellemiyorum. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi ön izlemede gayet güzel duruyor. Alttaki uygula butonuna tıklıyorum. Güncelleme yükleniyor diyor. Saatimizde de şöyle gösterelim. Senkronize ediliyor yazıyor. Başarıyla senkronize edildi diyor. Görmüş olduğunuz gibi artık bizim de telefonumuzun arka planını beğendiğimiz fotoğrafı bu şekilde eklemiş olduk. Siz de istediğiniz bir fotoğrafı bu şekilde ekleyebilirsiniz. Hangisi olsun? Şu en baştaki deneme çekimlerinden bir tanesini yapalım bakalım. Bakın görmüş olduğunuz gibi kendime ekliyorum mesela. Yatay bir fotoğraf istediğimiz konuma göre ayarlayabiliyoruz. Şu şekilde ekleyelim diyelim. Görmesini istediğimiz şekilde ayarladıktan sonra alttaki devam et butonuna tıklıyorum. Bu şekilde görünüyor. Dikkat ettiniz mi? Saatimiz çok görünmüyor. Saat yazının rengini mor yapalım. Hiç olmadı. Turuncu olmadı. Koyu renklere bakalım. Şu skaladan da istediğiniz rengi getirebilirsiniz. Şu şekilde yeşil iyi durdu diyelim. Mesela ben şu an sadece örnek olarak size gösteriyorum. Siz kendi istediğiniz duruma göre istediğinizi ayarlayabilirsiniz. Bu iyi durmadı diye farz edelim. Bunun için geri geliyoruz. Buradan farklı saatin bölgelerini seçebilirsiniz. En ideali bu galiba. Yakınlaştırıp uzaklaştırma yapalım. Şu şekilde ayarlayalım bakalım. Konumunu ayarladıktan sonra devam ete tıklıyorum. Bu şekilde güzel durdu sanki. Uygula dedikten sonra şimdi saatimize bir bakalım. Senkronize ediliyor.
Senkronizasyon başarıyla sonlandırıldı. Görmüş olduğunuz gibi artık saatimiz üzerinde kendi fotoğrafımızı uygulamalı olarak eklemiş olduk. İşlemimiz bu kadar. Evet sevgili dostlar, işlemimiz bu kadar. Bu videoda size Xiaomi'nin Mi Band altı serisine beğendiğimiz bir fotoğrafı uygulamalı olarak arka plana nasıl ekleyeceğimizi gösterdim. Akıllı saatlerle alakalı başka bir sorunuz varsa aşağıya yorum olarak yazın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Bu teknoloji çağında bilgi paylaştıkça güzeldir diyerek arkadaşlarınıza da tavsiye edebilirsiniz. Bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yepyeni bir videoyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.